Herkese merhaba. Video serimize devam ediyoruz. ROSI'den daha önce bahsetmiştik. ROSI tekniği uygulanmış ve gebe kalmış kadınlar düşük ihtimali yaşarlar mı? Yaşamadılar ise bu bebekler devam eder mi sağlıklı bir gebelikle ve bu bebekler sağlıkla dünyaya gelirler mi? Acaba genetik sorunları olur mu? Bu soruların cevabını artık yavaş yavaş verebiliriz çünkü elimizde bilgi birikimi oluşmaya başladı. Evet, ROSI tekniği ile elde edilmiş gebeliklerin normal yolla elde edilmiş gebeliklere göre düşük olasılıkları bir miktar fazladır. Nasıl? Birisinin de yüzde on beştir, birisinin de yüzde yirmi beş otuzdur. Peki ROSI gebelikleri sağlıklı mıdır? Bugüne kadar takibini yaptığımız ROSI metodu ile elde edilmiş gebeliklerde gözümüze çarpan aşikar bebek anomalisi yok. Erken doğum vesaire genel anomali riskinde artış henüz yok. Peki genetik olarak bunlar nasıl bebekler olacaklar ya da şu ana kadar nasıl bebekler? Şu ana kadar genetik anlamda risk artışı ortaya koymadık. Şu ana kadar doğan bebeklerde genetik anlamda bir risk artışı yok ama henüz net bir sonuca varmak için sonuçlar çok genç, çok erken. Birazcık daha bilgilerin birikmesine ihtiyaç var. Ama özetle ROSI tekniğiyle elde edilen gebelikler sağlıklı mı? Şu ana kadar sağlıklı diyebiliriz. Düşük ihtimali var mı? Evet var, biraz da fazla. Ama devam ederse her gebelik gibi devam ediyor. Doğan bebeklerde problem oldu mu? Şu ana kadar aşikar bir problem, risk artışı ortaya konulmadı. Peki ROSI tekniğiyle elde edilmiş erkek bebeklerde şu anda bir problem var mı? Bu sonuçları ortaya koymak için henüz bilgiler çok erken.